İyi ki doğdun Tuğba.
Umut musun sevgilim? Kim demiş geçti mevsim, ufukta göründü kar.
Allah. Sürprize bak sen, sürprize. Sürprize gel.
Bu kaçıncı bahar, sakın sorma sevgilim.
Çok güzel anneciğim. Beğendin mi?
Benim yorgun gönlümde
Hadi üfleyelim.
Oo, babamız her zamanki gibi yine sürprizci yani.
telaşı var. Bu kaçıncı bahar, sakın
Çakmak alalım.
Açıyoruz hadi.
sorma sevgilim. Benim yorgun gönlümde aşkının telaşı var. Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum? Yoksa böyle olduğumda mı gelir bahar?
Hazır mısınız?
Ayrıca bunun seninle ne ilgisi var? Tabii ki ben böyle olduğum için bahar.
Gel anneciğim buradan üfleyelim. Hadi üfleyelim.
Hadi üfleyin.
Sana değdiğinden beri
Alkış.
Gel sarılalım.
Hadi.
Oo.
Hadi ben de seni öpeyim gel. Açıyoruz.
Teşekkür ederiz baba.
Tamam açıyoruz gel öpeyim sen de.
Tamam açalım hadi.
Üfleyecek mi bir daha? Hadi bir daha üfle.
Bir kere daha üfle Zeynep'e ver.
Bir daha üfle. Hadi bir daha üfle. Tamam kapatıyorum hadi.
Teşekkür ederiz baba böyle güzel bir sürpriz için.
Sen bana vaat misin, lütuf musun sevgili?
Oğlum teşekkür ederim anneciğim. Alkış.
Alkış.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın anneciğim. Oo.
Hadi ben de seni öpeyim.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Sağ ol tatlım.
Nice mutlu senelerimize.
Amin. Amin. Allah nicelerini göstersin.
Hadi kapatıyoruz tamam.
Bir tek senin
Tamam. Kapatalım. Tamam.
Aç, aç.